Kaçtı mı araba şimdi acaba?
Bayan şahıs var, müracaatçı. Yardım talebi var, tamam.
Tamam.
Bırak telefonu şimdi.
Bırak bırak telefonu şimdi.
Tamam komiserim, sen ne diyorsan o. Sıkıntı yok.
Şu şeye konum atayım ben haber merkezine, onlar bir baksın.
Bak bak bende bir şey yok komiserim, vallahi yok.
Tamam.
Vallahi yok komiserim, ben
Tamam bekle.
Tamam
Kaçıyorsun.
kaçmam.
bekle.
Sabahtan beri kaçıyorsun.
Tamam bekle.
Benim kafam çok güzel abi ama sen benim öyle hayatını...
Şahsın ismi ne? Kaçan şahsın?
Vallahi bilmiyorum komiserim. Tamam bak kelepçe sıkıntı yok. Benlik bir şey yok komiserim.
Komiserim, biz kaçmıyoruz ki, biz arkadaşımızın yanına bindik.
Kalk komiserim. Tamam. Komiserim fazla sıktırma. Ben sana. E komiserim. Baktım ben sana. Ben bak komiserim, bende hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok bende. Araştır.
Arkadaş vuramamışım ki.
Vallahi ya.
Bir tane.
Buradan çıkamamış zaten ondan sonra da.
Saklanacakmış herhalde zaten abi. Tam. Bu buraya niye girdi arkadaş?
Yol diye girmiştir buraya.
Ha?
Yol diye girmiş.
Bunda bir şey var. Deli gibi kaçıyordu abi. Yok böyle bir şey yani. Üstümüze hepimizin.
Nasıl yapın araya? Her tarafında tornavida.
Bir araba sesi duydum ben. Araba sesi duyunca hanım çağırdı. Baktık. Oraya aşağıya ön tekeri düşürmüşler. Biz de polisten kaçıyoruz falan demediler. Ya abi yardım et dedi. Arabayı dedi biz burayı yol sandık dedi. Araba düşmüş dedi buraya tekerin birisi, yardım edin çekiverin dedi. Ee, ben de yardım etmek amacıyla şey yaptım ama baktım çok da serhoş. Ee, bir şey yapamadım. Komşuya götürdüm. Ee, ben çekemem diye. Komşuya gittik. O arada polis arabası geldi. Ee, polisler gelince zaten şahısın birisi direkt yukarı doğru koştu hızla. O an e, diğer e, iki kişi de iki şahıs da arabanın içinde oturuyorlardı. Polisler onları aldı.
Ha?
Abi Ceyhun Gezgiç.
Ceyhun?
Gezgiç.
Gezgiç.
Evet. Abi vallahi biz teyze oğlumla arabanın arkasında uyuyorduk.
Öteki Almanlar kimdi ya tam?
Kafamızda ikimiz de lil almışız biz teyze oğlumla.
Var abi. İki kişi var ya.
Anladın mı?
Öbürkü kim?
Bizi nereye getirdiklerini de bilmiyorum. Ne yaptıklarını da bilmiyorum. Anladın mı? Uşak'tan geliyorum abi.
Şu an neredesin biliyor musun?
Bilmiyorum vallahi. Şerefsiz çocuğum da bilmiyorum. Allah belamı versin de bilmiyorum abi nerede olduğunu.
Polisten kaçtığını biliyor musun?
Hayır bilmiyorum komutanım. Şerefsiz çocuğum bilmiyorum. Bak ben askere gideceğim abi altıncı ayda, anladın mı? Ben hani beni gezdirmek için aldılar, anladın mı abi? Onun için yani. Yok.
Nereye nereye gidiyordunuz?
Vallahi ben bilmiyorum. Denizli'ye gidelim dedi bana. Gel.
Arabada
Evet. Birisi benim zaten teyze oğlum. Ondan beraber ikimiz.
isimlerini say. İsimlerini say.
Birisi Emir Demirci.
Evet.
O benim teyze oğlum. Beraber uyuyorduk zaten biz. Komutanla polis arkadaşlarım bizi uyuyarak çıkardı.
Orada burada yüz yetmiş bir. Bu transportlara çıkıyor. Bu plakası değil. Şahsından sorguladık. Plakası şu.